Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. LUNC fiyatı sıfır virgül sıfır sıfır bir dolara yükselebilir mi? Aralık oyunu değiştirecek mi? Terra Luna ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Terra Luna haberini almak için lütfen şimdi abone olun. Terra Classic ağının ekosisteminin önemli bir bölümünü altı Aralık'ta yeniden açması nedeniyle topluluk şimdi LUNC fiyatında bir artış öngörüyor. Glass Crypto, kripto paranın sıfır virgül sıfır sıfır bir dolara yükselebileceğini söyledi. Ancak ne zaman, neden ve nasıl olduğu ile ilgili ayrıntılar kendisi tarafından paylaşılmadı. Ancak iyileştirmeler ve modifikasyonlara bakıldığında Terra Classic'in fiyatının Aralık ayında önemli bir artış yaşaması bekleniyor. Cosmos yükseltmesini içeren ve yirmi üç yükseltmesi, geliştiriciler tarafından uygulanacaktır. Ek olarak, beş Aralık'ta on milyon beş yüz kırk iki bin beş yüz bloğunda, Cosmos blok zincirleriyle blok zincirleri arası iletişimi, I B C, yeniden etkinleştirecekler. Terra'nın yakma mekanizması bir nimet mi yoksa felaket mi? Terra Classic topluluğu, dolaşımdaki arzı azaltmak ve fiyatı daha yüksek seviyelere çıkarmak için devasa LUNC jetonlarını yakmak istiyor. Terra Rebels, sonunda staking ve yüzde bir virgül iki yakma vergisinin getirilmesiyle sonuçlanan ve yirmi iki güncellemesini dağıtarak yakma oranını artırdıktan sonra, topluluk son birkaç ayda yaklaşık yirmi dokuz milyar LUNC tokeni yaktı. Ekim ayında Binance, LUNC Spot ve Marj ticaret çiftlerindeki ticaret komisyonlarının bir sonucu olarak yaklaşık on üç bin yedi yüz on iki milyar LUNC tokeni yaktı. otuz bir Ekim'de kripto para borsası, beşinci partide bir virgül yirmi altı milyar Terra Classic LUNC tokeni ve ilk partide beş virgül beş milyardan fazla Terra Classic LUNC tokeni yaktı. Topluluğun LUNC yakma vergisini yüzde sıfır virgül ikiye düşüren ve yüzde on U Terra Classic'te ekosistem gelişimini ve katkıda bulunanları desteklemek için yeniden yönlendiren teklif beş bin iki yüz otuz dört Ü benimsemesinin ardından yakma oranı düştü. Geliştiriciler, zincire yardımcı programı geri yükleme üzerinde bir etkisi olabileceğinden, vergi yakma parametresini bir kez daha değiştirmeye karşıdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Terra Luna haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.